Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Kızıl Elma'dan yeni bir görüntü yayınlandı. Baykar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar, Bayraktar Kızıl Elma'nın teker kesme testine ait görüntüyü paylaştı. Bayraktar paylaşımında zor tutuyoruz. Bayraktar Kızıl Elma teker kesme testinde ayaklarını yerden kesti. Az kaldı inşallah ifadelerine yer verdi. Bayraktar Kızıl Elma, Baykar'ın yaklaşık yirmi yıllık derin teknoloji birikimi ve tecrübesiyle geliştirildi. Kızıl Elma insansız savaş uçağı projesinin test süreci yer testleriyle devam edecek. Bayraktar Kızıl Elma'nın ilk uçuşunun iki bin yirmi üçte gerçekleştirilmesi hedefleniyor. Bayraktar Kızıl Elma özellikle kısa pistli gemilere iniş kalkış kabiliyetiyle muharebe sahasında devrim gerçekleştirecek bir platform olacak. Türkiye'nin inşa ettiği ve hali hazırda seyir testlerini gerçekleştirdiği T C G Anadolu gemisi gibi kısa pistli gemilere iniş ve kalkış kabiliyetine sahip olacak şekilde geliştirildi. Bayraktar Kızıl Elma bu yeteneği sayesinde deniz aşırı görevlerde önemli bir rol üstlenecek. Bu kabiliyetiyle Mavi Vatan'ın korunmasında da aktif rol alacak.